Kemerlerinizi bağlayın. Şimdi AKEV Üniversitesi Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri programıyla uçuşa geçiyoruz. Antalya AKEV Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Kabin laboratuvarındayız ve Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri programı üzerine öğretim görevlisi Merve Uzun hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri programının amacı nedir? Nasıl bir bölümdür? Bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Bölümümüzün amacı havacılık sektörüne nitelikli eleman yetiştirmek. Bu amaçla bu bölümü kurduk. Tabii ki önceliğimiz kabin memuru yetiştirmek ama havacılık sektörü için yer hizmetlerinde de yine çalışabilecek memurlar da yine bölümümüzü tercih ediyorlar.
Bu bölümümüzün kontenjanları kaç kişidir?
Şöyle söyleyeyim, 5 kişilik bir tam burslu kontenjanımız var. 30 kişi de %50 burslu kontenjanımız bulunuyor.
Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri programının ders içerikleriyle alakalı biraz bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, havacılığın dili İngilizce. İngilizceye biz çok önem verdik ve haftada 8 saat İngilizce dersleri koyduk. Bu hem birinci sınıflar hem ikinci sınıflar için de geçerli. Güz ve bahar dönemlerinde her birinde 8'er saat İngilizce derslerimiz var. İngilizcenin yanında bir dil daha koymak istedik derslerimize. Geçen sene İspanyolca dersiydi bu. Bu sene de Almancayı düşünüyoruz. Acil durum emniyet kuralları, normal emniyet kuralları, protokol sosyal davranış kuralları, ikram ve servis hizmetleri, diksiyon ve anons, onun haricinde sivil havacılığa giriş, temel uçak bilgisi gibi derslerimiz bulunuyor.
Genelde 2 senelik programları tercih eden öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan biri dikey geçiş sınavıyla geçebildikleri fakülteler ve bölümlerdir.
Evet.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
En çok tercih edilen havacılık yönetimi, havacılık yönetimi bölümüne geçişimiz mevcut DGS ile. Onun haricinde seyahat işletmeciliği ve turist rehberliği isminde bir bölüm. Lojistik yönetimi, bu bölümlere geçiş yapılıyor DGS ile.
Peki öğrencimiz diyelim ki geçiş yapmadı ve 2 sene sivil havacılık ve kabin hizmetleri programını okudu, mezun oldu. İstihdam olanakları nasıldır?
Tabii ki öncelikli olarak bizim bölümümüz sivil havacılık kabin hizmetleri. Yani biz kabin memuru yetiştiriyoruz aslında. Yani bu bilmeyenler için söyleyeyim, bu uçaklarda bulunan kabin memurları hostesler demek anlamına geliyor. Hostes değil de kabin memuru kavramını daha çok tercih ediyoruz. Kabin memurluğunun yanında yer hizmetlerinde de istihdam ediliyor öğrencilerimiz. Bu havalimanlarında bulunan biletleme ofisleri olabilir, check-in, boarding aşamaları, buralardaki memurlar. Yine bunlar da bu bölüm mezunlarından oldukça alım yapıyorlar.
Peki sivil havacılık ve kabin hizmetleri programı olarak eğitim öğretim yılı içerisinde öğrencilerinize nasıl faaliyetler yaptırıyorsunuz hocam? Ne gibi etkinliklerde bulunuyorsunuz?
Öncelikle tabii ki kabin laboratuvarımızdan bahsedeyim. Burada gördüğünüz üzere bir kabin laboratuvarımız mevcut. Laboratuvarımızda bir galley, yani uçak mutfağı dediğimiz malzemelerimiz, troleyler, yani bu el arabaları uçak içerisinde kullanılan. Bunlar mevcut. Burada eğitim verebiliyoruz. Oldukça da fayda sağlıyor. En azından görmüş oluyorlar uçak koltuklarını, malzemelerini tanımış oluyorlar. Yapmış olduğumuz bazı etkinlikler bulunuyor. Örneğin geçen sene biz Antalya Havalimanı'na götürdük öğrencilerimizi. Bir havayolu şirketi tarafından bize tahsis edilen bir uçak vardı. Boeing 737 uçağı. Onun içerisinde kabin amirleri, kabin memurları öğrencilerimize eğitim verdiler. Oldukça güzel oldu bu etkinlik. Çok eğitici oldu. Uçağın dışını da gezdik, içini de gezdik. Onun haricinde Turkish Cargo Bize kargo departmanını gezdirdi. Bir diğer etkinliğimiz de buydu. 7 Aralık Dünya Sivil Havacılık Günü'nde ve 26 Nisan Dünya Pilotlar Günü'nde okulumuzun konferans salonunda değerli pilotlarımızı, kabin memurlarımızı ve havacılık personellerimizi ağırladık. Bu şekilde de etkinliklerimiz oldu. Tabii ki yeni eğitim öğretim yılımızda da etkinliklerimiz devam edecek.
Kulağa oldukça eğlenceli bir bölüm gibi geliyor aslında.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri programı üzerine öğretim görevlisi Merve Uzun hocamız ile konuştuk. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere.